İyi günler değerli izleyiciler. Dün e, sohbetime başladığımda yine İstanbul dışındayım. E, Türkiye'nin en güzel cennet köşelerinden birindeyim demiştim ama neresi olduğunu söylememiştim. Hani biraz da merak <laughs> uyansın diye. Tabii dikkatli izleyiciler bazı cümlelerimden e, çıkarıyorlar. Yani e, Zeus falan dediğine göre demek ki sen e, Kaz Dağları'nın oradasın. Evet, Kaz Dağları, Edremit Körfezi'ndeyim. E, Adatepe köyündeyim. Adatepe hemen Küçükkuyu'nun tam üzerinde. E, yaklaşık bir dört yüz beş yüz metre yükseliyorsunuz herhalde. Böyle e, etrafı e, görebildiğiniz e, olağanüstü bir eski köy. Eski köy diyorum çünkü eski haliyle aynen korunan bir köy. E, sit alanı ilan edilmiş burası yıllar önce. Çok doğru bir kararla. Bu nedenle e, günümüz e, yol, mol, şu bu ya hiçbiri kullanılmıyor günümüz teknolojisiyle ilgili. Yollar tam yüzlerce, yüz yıl önce, iki yüz yıl önce yollar neyse hala öyle duruyor. Kocaman kocaman İstanbul'da Arnavut kaldırımı denilen hani o iri iri taşlardan oluşmuş yollar. Ee, onun dışında hiçbir yerde asfalt yok. Efendim böyle yanda kaldırımlar, şunlar bunlar yok. Doğal köy hali. Hiç kimse elini süremiyor. Ee, binalar da öyle. Yani çivi çakamıyorsunuz. Mevcutları ancak orijinal haliyle büyütebiliyorsunuz. Burada tabii e, birkaç e, hani hem Adatepe sevdalısı hem tarih ve e, çevre e, sevdalısı sayesinde de bu yasaklar asla kırılamıyor. Bu açıdan e, hakikaten e, gerçekten çok e, güzel bir köşe. E, burada e, Muzaffer Bayraktar Bey'in bir oteli var. Ben de orada e, kalıyorum şu anda, kalıyoruz ailecek. E, Muzaffer Bayraktar çok e, son derece demokrat kimliğiyle, devrimci kimliğiyle tanınan bir isim. Yani devrimci deyince hemen şey gibi almıyor. Yani her alanda e, devrimci, e, ilerici ve e, kararlı bir insan. E, yıllardır tanışırız. Hep işte gelmiyorsun, bir görmüyoruz seni burada. İşte bu sene kısmet oldu, geldim. E, bu arada işte çevreye bakınca mesela burada Zeus altarı var. Zeus altarı dediğiniz hakikaten bu bütün bu körfezin en hakim tepelerinden biri. Zamanında Zeus oraya gelirmiş. Oradan e, göya Truva Savaşı'nı seyretmiş ama bölge halkına sorarsanız orayı garsoniyer gibi kullanıyordu. Çünkü küçük bir yer, oradan zaten Truva Savaşı seyredilmez. O başka bir şey. Zeus'a ayıp olmasın diye oradan işte savaşı seyrediyor filan de, diye e, bir mitoloji oluşmuş yani burada bir rivayet oluşmuş. Ama diyorlar ki çok meraklıydı yani <laughs> mitolojiyi bilenler espri tarafı için. Fakat şu ara bu ormanları koruma adı altında Zeus altarına gidiş yasak. Fakat bölge halkı diyor ki ya hani orayı yasakladılar. Oraya insanlar yerli yabancı geliyordu ve orası böyle bir mitolojik alan. Bütün körfezi de görüyorsun. Karşında da Midilli Adası ki bu Midilli Adası da çok canımı sıkıyor. Şimdi geleceğim ama şu cümlemi bitireyim.
Efendim e, şeyden e, yangın tehlikesi orası kapatıldı ama kalan ormanların hepsi açık. Yani ormana girişte bir kısıtlama yok ki, yani Zeus altarına gidemiyorsun ama onun dışındaki her yere istediğin gibi girebiliyorsun diye bir şikayet var. Çünkü orası sonuçta turistik bir yer, yani para kazanılmıyor, bir şey girerken para ödenmiyor da ama yani bir cazibe alanı, özellikle yabancılar falan gelip oradan izliyorlar. Böyle bir durum var, onu da aktarmış olayım. Ee, şimdi bu arada bugün ikinci olarak şunu söylemek istiyorum. Ya bazen hani diyorum ki ya ilahi sevgili izleyiciler çok <laughs> ömürsünüz bir kısmına. Çünkü şöyle bir şey var. Bakın benim bu televizyonda da başıma geliyordu. Ya aynı konuşmanın, aynı cümlelerin yorumlanması birbirine bu kadar zıt olabilir mi? Zamanında bir televizyon kanalında konuşuyoruz işte bu P K K, şu bu terör falan. Derken böyle şeylere bakıyorum yani reklam arasında gelen mesajlara. Ya arka arkaya iki mesaj. Birinde diyor ki kardeşim yetti artık senin bu P K K seviciliğin. Allah Allah diyorum, nerede acaba söylüyorum. Bir altını okuyorum diyor ki bu Kürt düşmanlığı sizi e, bitirecek. Ya Kürt düşmanı mıyım, P K K sevicisi miyim? Aynı cümleler bakın, farklı şeyler değil. Şimdi bu çok sık başıma geliyor. Çünkü neden? Yeni dönemde özellikle bu sosyal medya ve sosyal medyanın giderek kısaltılmış haliyle herkesin yetinmesi, yani işte bu TikTok'lar, işte iki yüz altmış harflik Twitter'lar, kısacık ifadelerle hemen girebile verilen Facebook falan. Bunlar insanlarda bir belki garip bir tembellik oluşturdu. Bütününe bakmak yerine herkes kendine sunulan bir cümleye. Şimdi benim bir konuşmamı biri alıyor, bir cümleyle koyuyor. Altına tamam benim söylediklerimi de koyuyor. Ama onu tıklamanız, tekrar girmeniz lazım. Oraya bakıyor ve oradan insanlar yorum yapmaya başlıyor. İşte dün başıma gene geldi. Bu Muharrem İnce ile ilgili. Ya kardeşim, Muharrem İnce ile ilgili benim yaptığım çok basit. Muharrem İnce e, çok eleştirdim zamanında da. İlk günden beri ya kardeşim sen o gece niye ortaya çıkmadın? Niye o gün yumruğunu vurmadın? Eğer genel merkeze gitseydin belki şu anda partinin genel başkanı bile olabilirdin sözünü ben iki bin on sekiz seçimlerinden bu yana zaten söylüyorum. En son bu Muharrem İnce kalkıp da işte bu e, üç tane televizyon adı saydı. Üçüyle de ilgim yok biliyorsunuz. Onun için de rahatım. E, Bunlar işte C H P'den maaş alıyorlar falan deyince, belediyeleri haraca bağlamışlar, hepsinden para alıyorlar falan deyince ben de eleştirdim, dedim ki ya olur mu böyle şey kardeşim? Yani ayrıca hepimizi zan altında bırakıyorsun. Ben ertesi gün Muharrem İnce incelik gösterdi, aradı. Dedi ki yani durum böyle böyle böyle. Şimdi ben bunları konuştuğumuzu anlattım. Aa bir şey, bir, bir yani yorumları açar bakarsınız. Ben uzun uzun anlatmayayım ama yani bir kesim Muharrem İnce'yi istediğin kadar parlat bir şey olmaz. Öbür kesim ne oldu? Dün böyle diyordun, şimdi böyle. Ya kardeşim ne dün öyle dedim ne bugün böyle diyorum. Gayet net bir şekilde anlattığım basit bir şey var. Muharrem İnce bunları bunları yaptı. Ben bunu ilk günden beri eleştiriyorum. Şimdi beni aradı, bunları anlattı. Ben anlattıklarını anlattım. Vay efendim onu niye sormadım bunu niye? Ya onları zaten soruyoruz. Ben röportaj için aramadım, ya, konuşmadık. Aradı, on dakikalık bir konuşma yaptık diyorum. Burada şeyim şu, yani o bu değil. Yani hani ömürsünüz sevgili izleyiciler <laughs> diyorum ya. Hakikaten bazen çok hoşuma gidiyor ama bazen de şöyle bir rahatsızlık duymaya başlıyorum. Ya bunca çaba harcıyoruz kardeşim. Yani bu kadar da her şey anlaşılmadan ya da hep bir şey yapmaya, yani bir açık aramaya yönelik de olmamalı. Ha diyeceksiniz ki bu kaç kişi ya, hiç fark etmez. otuz kırk bin kişi izlemiş, içinden de otuz tane çıkmış ya da kasıtlı. Onların tabii saray trolü olup olmadığını da bilemiyorum. Hani moral mi? Benim yorumlardan hiç moralim bozulmaz. Eleştirilere asla kızmam. E, çünkü eleştirilerde ben hep bir şey bulurum. Yani bir yanlış mı yaptım? Velev ki eleştiri doğru değil. Ona rağmen diyorum ki hata bende herhalde. Yanlış ifade ettim ya da bunu böyle algılamış falan. Ama tabii bunun bütün suçu da o e, yanlış ifadede falan değil. E, siz de biliyorsunuz. Bu yeni dönemin yarattığı bir akım bu. Artık herkes bir cümleyi okuyup onunla ilgili bayağı e, ahkam kesebiliyor, eleştirebiliyor, savunabiliyor, karşı çıkabiliyor, her şeyi yapabiliyor. Yani o açıdan. Bu nedenle özellikle beni dinlerken ne olur yani şeylere kapılmadan e, e, ki benim izleyicim büyük bölüm böyle. Bunlar hep şeyden, Twitter'da ya da Facebook'taki o cümlelik şeyler. Mesela dün şey pembe diye bir şey gördüm. Bilemiyorum nedir ama e, Can Ataklı e, Muharrem İnce'yi akladı. Şimdi başlık bu. E, bunun üzerine bu Twitter'da bir sürü yorum. Ay Can Ataklı zaten bu şeydir falan. Bir de böyle bir şeyler var. Onlar da üzülüyorum tabii. İşte düne kadar takip ediyordum. Artık takipten çıktım. Şimdi ya bu kadar basit olmamalı yani. Onu da söyleyeyim. Neyse bu konuyu fazla uzatmayayım. Çünkü bugün ana konusu şu. Şimdi e, dün e, e, ha, aynı şekilde bir de Nobel konusu var. Sanki ben Tayyip Erdoğan Nobel alır demişim gibi. Ya bir Amerikalı senatör eski o başvurdu. Dedi ki e, bu yıl Barış Ödülü Tayyip Erdoğan'a verilsin diye. Yani resmiyete geçirdi başvurarak. Açıkladı. Ben de diyorum ki bu Zelenski, Zelenski bunlarla görüşme, bunlar hani Amerika'nın ve de Putin'in bilgisi ya da onayı dışında olmaz. Yani böyle kimse kendini kandırmasın. Yani Tayyip Erdoğan ben şu meseleyi bir çözeceğim kardeşim. Bir gideyim şu Kiev'e ya da işte Lviv, Lviv'e gitti ya. Yani Ukrayna'ya bir gideyim. Şu şeyi de çağırayım, Guterres'i de çağırayım. Kardeşim oturup bir anlaşın falan. Böyle bir şey yok. Bunlar zaten başından itibaren Türkiye'yi açık kapı tutma politikaları bunlar. Niye Türkiye böyle göğsünü gere gere ben ambargoya katılmıyorum diyordu? Dünyada hiç tepki duyuyor musunuz? Yani Almanya kırılıyor diyorsunuz değil mi? Mesela şimdi alay ediyorlar. Almanya mahvoldu, perişan. Ulan Almanya kırılıyor bu ambargo yüzünden. Niye? Çünkü gaz gelmiyor. Gaz gelmedikçe bunlar her şeyini ona bağlamışlar. Sıcak su bile akmıyor şimdi evlerde. Ona bozuyorlar. İngiltere öyle, Fransa öyle filan. Ve bu arada Türkiye diyor ki ben diyor takmıyorum diyor. Yani ama çıt yok. Niye? E çünkü Türkiye açık kapı siyaseti uygulanıyor. Yani bir yerden konuşalım işte bu Zelenski'ye gitmeler gelmeler.
Putin'e gidip gelmeler, işte arada konuşmalar yok, tahıl ambargosu falan, işte bir, bir vasıtasıyla konuşacaksın. Kötü bir şey mi? Hayır diyorum. Ama bunu yani böyle ben Nobel bile alacak kadar e, işte barışa katkı sağlıyorum falan. Böyle bir şey yok. Ha, ben de zaten bu Nobel alır, almalı ya da işte alacak falan demiyorum ki. Böyle bir vaka var. Hani bunu ona çevirip yani Nobel'de almış bir cumhurbaşkanımız var diye. Çünkü son günlerde bir parlatma başladı. Mesela bugün bir araştırma gördüm. Asal diye bir şey. Bu daha önce e, Tayyip Erdoğan'ı yirmi dokuz buçuk mu ne göstermiş. Bakın şimdi yeni şey yapıyor. E, A K P otuz beş buçuk, C H P yirmi beş nokta yedi, İYİ Parti on bir nokta altı, H D P on nokta bir, e, M H P sekiz nokta dokuz, DEVA bir nokta altı, Zafer bir nokta üç. Öbürleri de işte sıfır nokta beş ile bir arası falan gidiyor. Yani şey değil. Buradaki şu, Tayyip Erdoğan'ın partisinde ve Tayyip Erdoğan'ın bir yükseltme şeyleri var. Size bunu bir iki ay önceden söyledim. Dedim ki bakın giderek bunlar olacak. Çünkü niye biliyor musunuz? Bakın e, Tayyip Erdoğan bir şeyi çok iyi beceriyor. Etrafı da buna müsait. Buna tahmin ediyorum Amerika falan da bu konuda akıllar veriyorlar. Diyor ki yani Türkiye gibi ülkeler için demokratik bir ülkede olmayacak bir şeyi anlatıyorum şimdi. Ama bizim gibi demokrasiden vazgeçmiş, hukuku askıya almış, insan haklarını yok sayan bir ülkede bunları yapmak çok kolay. Nedir bu? Direnmek. Neye direnmek? Yanlışa direnmek. Şimdi bakın aldığı her karar yanlış aslında. Ekonomik. Dün aldığını gördünüz. Değil mi? Ne yaptı? Dedi ki faizleri bir puan düşürdüm dedi Tayyip Erdoğan. Yani Merkez Bankası var ya o posurtu. Ne yaptı? Aynı şekilde e, bir gün önceden gene işte e, ne o Yeni Şafak gazetesi ihanettir, mihanettir başlıkları atıyor. Hazır faizleri indirdi. Şimdi indirdi, doğru mu? Hayır. Yanlış. Çünkü hiçbir işe yaramayacak. Tam tersi işte kredi faizlerinde yükselme oluyor. Çünkü insanlar önünü göremiyor. Bakın herkes şunu anlayamıyor. Özellikle parayla iş yapanların, parayla iş yapmayan ya da emeğiyle geçinenler anlayamıyor. Doğru bir şey diye söylemiyorum. Kapitalist sistemin mantığı içinde. Arkadaş, iş yapan, girişimci olan herkes geleceğini görmek ister. Eğer geleceğini görmüyorsa her türlü hem yasa dışı işlere sapar hem de bu işin ahlaki tarafını bir kenara bırakır. Şu anda Türkiye'de ahlakıyla çalışan tek iş adamı bile kalmadı. Ne anlamda? Çalıyor çırpıyor anlamında değil. Ne yapıyor? Parayı stokluyor mesela. Bir şekilde bir yerden ucuza kredi bulursa devlet bunu sağlıyor. Çünkü aptalca davranıyorlar. Buradan alıyor krediyi götürüyor, dövize yatırıyor, bekletiyor. Neden? Çünkü önünü görmüyor. E, hükümet cahil, bilgisiz e, ve hani sırf günü kurtarmaya yönelik ve Tayyip Erdoğan'ı iktidarda tutmaya yönelik politikalar uyguladığı için de hata üzerine hata yapıyor ve bunlar durmadan şişiyorlar. Şimdi bankaların karlarına bakın ya, olacak şey mi yani? Milyarlarca dolar karları var. Nasıl oluyor bu? İşte bu sayede oluyor. Niye? Önünü şey yapamayanlar, göremeyen herkes buralardan topladıklarını istif ediyor bankalarda ya da diğer finans kuruluşlarında. Şimdi bu belli ki bu politika battı. Fakat şunu yapıyor bakın. İlk günden bu yana Bir yanlış yapıyor ama yanlıştan dönmek ya da ondan özür dilemek yok. Dönüyor mu? Dönüyor ama ne kadar? üç sene, dört sene sonra ve o zaman da o sanki iyi bir şey gibi. Bakın daha önce anlattığım, çok kısa anlatacağım. Gezi olaylarında Tunus'ta yaşanan olay. Herkes panik halinde. Çünkü her şeye rağmen danışmanlar da, yanındaki bakan olanlar da, siyasetçiler, Abdullah Gül'ünden efendim Arınç'ına kadar. Sonuçta demokrasi, demokrasi diye gelmişler ve demokrasinin kurallarını çiğnemekten de çekiniyorlar. Onun için de panik halindeler çünkü muazzam bir halk eylemi var. Bunun karşısında ne yapacağız? Tayyip Erdoğan şeyleri topluyor hepsini e, Tunus'ta. Ve diyor ki nedir ya bu suratlar falan efendim işte bu şey. Bir dakika ya diyor. Şimdi ne olur bana onu söyleyin diyor. Buradan diyor ben e, beni görevden alacak bir güç var mı diyor. Yok diyorlar. Peki benim istifa etmem gerekiyor mu diyor. Hayır diyorlar. Peki parlamentoda e, ters güven oyu alamama durumuna düşer miyiz? Hayır diyor. Anayasa Mahkemesi de şuydu buydu bana bir şey yapabilir mi? Hayır. Peki darbe olur mu diyor. Ya mümkün değil diyorlar. E kardeşim ne korkuyorsunuz o zaman ya? Yürüyün gidin diyor. Bakın o mantık her olayda aynen devam ediyor. Bakın bütün dış politika A'dan Z'ye yanlış uygulandı bugüne kadar. Şimdi ama ne oluyor biliyor musunuz? Hiçbir yanlışı düzeltmeyen bir Erdoğan var. Yahu maddi hatasını da düzeltmiyor. Yani diyor ki Abdülhamit halledildi ve boğduruldu. Yok böyle bir şey. Ya da Abdülhamit döneminde Türkiye bir çakıl taşı toprağı bile kaybetmedi diyor. Halbuki tam tersi bugünkü Türkiye'nin üç buçuk katı bir şeyi hiç savaşmadan, tek kurşun atmadan, tek kılıç sallamadan vermiş Abdülhamit Han dedikleri adam. Bunu söylüyor. Bunu düzeltiyoruz. Diyoruz ki burada bir, bir şey mi oldu? Ha, hayır, benim şeyden. Bir şey diyoruz ki yani bu yanlış. Hiç umursamıyor. Maddi olarak düzeltmiyor böyle. E, e, halkım yani çok özür dilerim vatandaşlar. Dün böyle bir yanlış yaptı. Hayır. Çünkü sanki onun ağzından çıkan değiştirilemez. Bunu uyguluyor ve bunu uygulamasının sonucunda da giderek toplum buna alışıyor. Ve ondan sonra geri döndüğü zaman da bunun da büyük bir politik olduğu söylüyor. İşte çok ortada bakın. Suudi Arabistan'a ne dedi? Katil dedi. O adamla işim olmaz dedi. Benden dedi bunları almaya çalışıyor. Yağma yok dedi. Dünyaya yayacağım dedi. Sonra gitti el etek öptü mü? Öptü. Ha, bunu nasıl izah etti bize? Dedi ki ya yani devlet yönetiyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri. Şerefsizdiler değil mi? Tarihleri yoktu bunların. Türkiye'ye tırnağı olamazlardı. Sonra ne oldu? on beş milyar dolar gelecek gitti. Onun da el etek öpüldü mü? Öpüldü. İsrail kendi beyanı var. Ben görevde olduğum sürece dedi. Bakın yani bunlar çok iddialı sözler. Ben görevde olduğum süreyle sürece İsrail'le iyi ilişkilerin kurulması mümkün değil dedi mi? Dedi. Şimdi diyor ki ezeli düşmanlık olmaz diyor. Biz diyor siyasetimiz diyor devamlı dostluk işbirliği. Peki öbürleri niyeydi? Ha, dün dündür bugün bugündürün en kaba en kötü kullanım biçimi. Ama ne oluyor? Toplumu şey yapıyorlar. E, Sonuçta alıştırıyor buna. Normal gelmeye başlıyor. Ve adam diyor ki ya tamam diyor, İsrail'le dün öyleydi, bugün böyle. Şimdi bakın Mısır. Mısır'da da gidecekler, göreceksiniz Sisi falan var ya, Sisi dostum arkadaşım. İşte en son Esad. Ya biz sürekli düşmanlık yapamayız dedi. Bizim dedi ülkelerimiz şey. Yani sonuçta dayata dayata, diretip, direnip, inat edip dayata dayata topluma bir şeyleri kabul ediyor ve sonuçta bütün o elindeki güçlü medya, çok güçlü bakın bir şey diyeyim, biz çok zayıfız o anlamda. Yani bazen diyorlar efendim sen de moral bozuyorsun işte akıl veriyorsun. Ya kardeş fosurtu, hiçbir şey yok. Adamların umru değil. Çünkü devasa bir medya yapısını ellerinde tutuyorlar ve bunun sayesinde de topluma en muhalif olanlara bile bazı şeyleri kabul ettiriyorlar. Mesela adam diyor ki ya ama kardeşim diyor şimdi diyor bak işte e, Ukrayna'da falan yaptıklarını bir şey yapamayız ki. Bak dünyanın tahıl sorununu çözdü diyor. Bak diyor işte bir, bir, bir Mısır, Mısır'la İsrail'le bilmem neyi yaptı diyor. Öbür taraftan görmüyor musun diyor. Daldı diyor Suriye'ye diyor. Şimdi bakın hepsi yanlış. Hepsi Türkiye'nin aleyhi. Hepsi Türkiye'yi batıran şeyler. Ama bütün bu şey gücüyle insanlar diyorlar ki ya herhalde ben aptalım anlamıyorum diyor. Yani bakıyor ulan işler kötü gidiyor. Benim hayat tarzım kötüleşti. Enflasyonun altında eğiliyorum. Hayat pahalılığı mahvetti beni. Ama diyor ki herkes şey, o hani şey var ya herkes iyi. E görmüyor musun kardeşim? Her yer kalabalık. Her yerde kuyruklar var. İnsanlar gayet iyi sözleri de sonuçta toplumun diğer kesimlerine etkili oluyor. Yani diyorlar ki ya bir salak benim herhalde diyor. Bak herkes diyor ne güzel geziyor, eğleniyor, parasını harcıyor. Bunu yapa yapa geliyor. Ha ne kadar sürecek? Bakın ben size söyleyeyim. Tutması artık mümkün değil. Bütün bunlara rağmen garip bir sessizlikle insanlar durumu izliyorlar. Ama zorlama anketler yapmaya başlıyorlar. İşte az önce söyledim Asal diye. Efendim yükseliyor. Niye? E çünkü işte dik duruşlar filan. Çöküşün ayak sesleri bunlar, inanın. Yani bunu böyle bir e, şey gibi söylemek istemiyorum. Yani moral vereyim. Aa efendim işte bittiler. Hayır. Bu bir çöküş. Çünkü neden? Yerine hiçbir şey koyamadan yapıyorlar bunları. Sadece laf, laf salatası, böbürlenme, gururlanma, tepeden bakma ve sahte bir e, güç gösterisi. Bilemiyorum, sonumuz hayırlı olsun diyorum ama inanın hayırlı olacak. Çünkü bu taktiklerin tutması artık çok zor. Toplum etkileniyor mu? Evet etkileniyor ama bunu çarkı tümüyle ters çevirip de yüzde elliyi bulması çok zor. Mutlaka ve mutlaka bu yoldan, bu, bu gidişten bir kaçış noktası bulmak zorunda. Yüzde ellilik bir seçime gitmesi mümkün değil Tayyip Erdoğan'ın ve Türkiye'nin diyorum. E, bugünlük bu kadar. E, yarın pazar. Bakalım eğer çok çok önemli bir gelişme olmazsa hep beraber bir tatil yaparız. Pazartesi görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.